Şey hiç dikkat ettin mi? Tren istasyonunda, havalimanında anonsları duyduğunda, hatta bazen filmlerdeki o acil durum uyarılarında neden hep böyle tanıdık, genellikle bir kadın sesi duyuyoruz? Elimizdeki kaynaklar işte tam da bu konuya, yani bu merak uyandıran tercihe odaklanıyor. Senin için bu bölümde bu yaygın durumun arkasındaki nedenleri, e, tarihini, psikolojisini, bilimsel yönlerini biraz deşeceğiz. Hazırsan hadi başlayalım. Bu işin kökleri bayağı eskiye gidiyor anlaşılan. Ta bin sekiz yüz yetmiş sekize ilk kadın telefon operatörü Emma Nutt'a kadar. Çok ilginç. Ve kısa sürede de bu görev neredeyse tamamen kadınlara geçmiş. Neden peki?
Evet evet bu gerçekten ilginç bir başlangıç noktası. Şey, e, Ritsumeikan Üniversitesi'nden Kenji Sakata'nın araştırması da bunu doğrular nitelikti. Hem Amerika'da hem Japonya'da benzer bir süreç var. Başlangıçta erkek çocuklar yapıyormuş bu işi ama m, pek nazik bulunmamışlar galiba. Sonra yerlerine daha eğitimli, sesi daha ne diyelim yatıştırıcı bulunan genç kadınlara bırakmışlar. Japonya'da ise durum bin sekiz yüz doksanlarda biraz daha kültürel. Orada hani kadının erkeği destekleyici rolde olması gibi bir beklenti var ya, o da etkili olmuş bu değişimde. Yani hem pratik hem kültürel sebepler var işin içinde.
Anladım. Yani aslında belki de biraz tesadüfen başlayan bir şey, zamanla bir standarda dönüşmüş gibi, değil mi? Bugün bile mesela Carolyn Hopkins gibi seslerin yüzlerce havalimanında duyuluyor olması, bu tarihi mirasın bir uzantısı o zaman.
Kesinlikle aynen öyle. O ilk yapılan tercihler bugünkü durumu bayağı bir şekillendirmiş. Ama bu sadece bir alışkanlık meselesi değil tabii. İşin bir de algı boyutu var.
Evet, evet, orası daha da ilginç. Kaynaklara bakınca psikolojik olarak kadın seslerini genelde daha sıcak, kibar, hatta şefkatli bulma eğilimindeymişiz. Hatta bazı teoriler bunu anne karnındaki o ilk sese, annemizin sesine bağlıyor. Bu yüzden mi acaba kadın sesi bilinçaltımızda böyle bir güven, bir sakinlik yaratıyor? Ne dersin?
Bu, evet, bu çok güçlü bir argüman. O ilk bağın, anne sesiyle kurulan o bağın, hayat boyu kadın seslerine karşı bir tür yatkınlık yaratabileceği düşünülüyor. Ama tek sebep bu da değil, laboratuvar çalışmaları da ilginç bir şey gösteriyor. Kadınlar sesli harfleri genellikle daha net, daha belirgin telaffuz ediyorlar. Bu da özellikle gürültülü yerlerde, yani bir anons için falan anlaşılırlığı artırıyor. Büyük bir avantaj bu.
Hem sıcaklık hem anlaşılırlık. Peki ya güvenilirlik? Mesela akıllı asistanlarda neden çoğunlukla kadın sesi var? Orada da mı aynı mantık işliyor?
Çok yerinde bir soru. Bak, Northwestern ve Boston üniversitelerinde yapılan bazı pilot çalışmalar tam da buna işaret ediyor. Katılımcılar genel olarak kadın seslerini daha güvenilir bulmuş. Mesela haber spikerleri veya sesli kitap okuyanlar. Hatta bir çalışmada katılımcıların neredeyse üçte ikisi akıllı asistanlarda özellikle kadın sesi istediklerini belirtmiş. Yani o güven ve netlik algısı teknolojiye de taşınmış durumda.
Peki işin biraz daha teknik, bilimsel tarafına bakalım. Yani akustik olarak bir fark var mı? Kadın sesinin fiziksel bir avantajı olabilir mi? Özellikle acil durumlarda falan.
Heh, işte orada kritik bir nokta var. Edworthy ve arkadaşlarının yaptığı bir araştırma var, iki bin üç tarihli. Orada diyor ki, yüksek perdeli sesler, ki kadın sesleri genellikle daha yüksek perdeli olabiliyor, aciliyet hissini daha iyi iletiyor olabilir. Çünkü kadın seslerinin genellikle daha geniş bir perde aralığı var. Yani sesin inceliğiyle kalınlığı arasındaki gidip gelme kapasitesi daha fazla. Bu da tonlamayı değiştirerek aciliyeti vurgulamayı kolaylaştırıyor olabilir.
Hmm, yani sesin kendiliğinden tiz olması değil de o sesi daha esnek kullanabilme, tonlamayı daha rahat değiştirebilme yeteneği mi asıl faktör?
Tam olarak öyle. Aynı araştırma şunu da netleştiriyor. Algılanan aciliyeti asıl belirleyen şey konuşmacının cinsiyeti değil, sesin frekansı, tonlaması gibi akustik özellikleri. Kadın sesleri bu akustik esnekliğe belki daha yatkın olduğu için bir avantaj sağlıyor olabilir. Hatta Stanford'dan Nas'ın bir çalışması var doksan yediden. O da ilginç bir şey söylüyor. İnsanlar teknik konularda erkek sesini, daha duygusal ya da yardım içeren konularda ise kadın sesini tercih etme eğilimindeymiş. Bu da yine sesin algılanan rolü ve esnekliğiyle bağlantılı olabilir. Yani hem sosyal kodlar hem de sesin fiziksel özellikleri iç içe.
Anladım. Ve bu durum sadece Batı'ya özgü değil anladığım kadarıyla. Japonya örneğini vermiştin zaten. Çin'de de durum benziyor mu?
Evet evet, Japonya'daki o telefon operatörlüğüyle başlayan gelenek sürüyor. Çin'de de sesli asistanlarda kadın sesi bayağı yaygın. Kullanıcılar da genelde bu sesleri daha sevecen bulduklarını söylüyorlar. Yani kültürel farklara rağmen benzer bir eğilim söz konusu. Film ve medyada da bu çok bariz. Özellikle kriz anonslarında falan o hem sakinleştiren hem de uyaran tonu yakalamak için sıkça kadın sesi tercih ediliyor. Hem o sıcaklık algısıyla sakinleştirici hem de yüksek perde ve tonlamayla dikkat çekici, yani aciliyet bildiren bir etkisi olabiliyor.
Aslında ilginç bir ikilem var burada, değil mi? Dil bilimci Deborah Tannen de buna dikkat çekmiş. Bu durum bir yandan kadınların kamusal alanda sesini duyurmasına olanak tanırken, diğer yandan onları sürekli o yardımcı, yönlendirici, destekleyici role hapseden bir stereotipi de güçlendiriyor olabilir.
Kesinlikle çok doğru bir nokta.
Medya ve teknoloji üreticileri bu algıları belki bilinçli belki bilinçsiz kullanıyorlar. Yani bu tercihler sadece teknik veya pratik değil, aynı zamanda toplumsal cinsiyet rollerine dair beklentilerimizi de hem yansıtıyor hem de yeniden üretiyor aslında.
Özetlemek gerekirse bir anonsta duyduğun o sesin arkasında kocaman bir tarih var. on dokuzuncu yüzyıldan kalma iş rolleri, belki anne karnından gelen psikolojik yankılar, ses tellerinin fiziksel yapısı, kültürel kodlar. Bayağı katmanlı bir konuymuş gerçekten. Peki tüm bunlardan sonra aklımızda ne kalmalı? Geleceğe dair ne düşünebiliriz?
Şöyle bir soru geliyor akla ister istemez. Ses teknolojileri bu kadar gelişirken, özellikle yapay zeka ile üretilen o sentetik sesler yaygınlaşırken, insan cinsiyetine dayalı bu köklü algılarımız, bu tercihlerimiz aynen devam edecek mi? Yoksa belki de cinsiyet çağrışımlarından tamamen bağımsız, bambaşka akustik özelliklere sahip, yani sırf sesiyle güven veren, otorite hissettiren ya da sakinleştiren yepyeni ses profilleri mi tasarlayacağız? İşte bu, gelecekte duyacağımız seslerin nasıl olacağı üzerine düşünmek için ilginç bir başlangıç noktası bence.